Değerli izleyenler, içeride özellikle teknoloji ve finans dünyasının gündeminde Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın açıklamaları bulunuyor. Yurt dışında ise Amerika'nın B D D K ve S P K'sı olarak nitelendiren, nitelendirilen kurumların düzenleme e, yaptıkları ve önemli açıklamaları var e, dijital para konusunda. Şimdi bu başlıkları ele alacağız. BlockchainIST Merkezi Direktörü Bahçeşehir Üniversitesi Öğretim Üyesi Doktor Bora Erdamar bize eşlik ediyor. Bora Hocam merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar Şafak Hanım, hoş bulduk.
Şimdi dilerseniz önce içerideki gelişmeyle başlayalım. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın dijital parayla ilgili açıklamaları söz konusu ki iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısında pilot testlere başlamaya hazır olduklarını belirtmişti. Teknoloji ve finans dünyası bu haberi nasıl karşıladı, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi, öncelikle ülke adına sahiden çok gurur verici bir e, gelişme olduğunun e, altını çizerek başlamak istiyorum. Yapılan açıklama aslında bir e, daha kapsamlı açıklamanın bir e, içeriğinde sunuldu. Burada da artık Merkez Bankası'nın e, fiyat istikrarı için e, her türlü önlemi alabileceğinin altının çizildiği bir e, kapsamda ele alındı. Merkez Bankası'nın her türlü aracı bu anlamda kullanacağı fiyat istikrarı ve yüzde beş enflasyon hedefi için e, bu ne yapılması gereken ne varsa yapılacağı zaten son iki aydır e, piyasalarında gördüğü önemli bir gelişme. E, bu konteks içerisinde aynı zamanda aslında e, öncesinde FAST, yani e, bir şekilde fonların anlık transferine e, izin verecek bir e, altyapının da kurulduğunun haberi gelmişti. Bütün bunlar bizim e, dijital paraların e, daha merkeziyetsiz versiyonlarından da bildiğimiz e, çeşitli e, kul-, halkın kullanımına uygun, halkın e, hayatını kolaylaştırılabilecek e, aslında çalışmalar. Nedir bu? Mesela şu anda biz e, yedi yirmi dört alışveriş yapabiliyoruz artık, değil mi? Cumartesi, pazar demeden. Ama bununla beraber ödeme sistemleri hala mevcut koşullarda bankaların mesai saatlerine bağımlı. Dolayısıyla dokuz beş gibi E F T saatleri var. Bununla beraber cumartesi, pazar bu da mümkün değil. Dolayısıyla mesela dijital paraların bir önemli herkes için kullanım alanı aslında anlık transferlerin yedi yirmi dört her türlü banka arasında ucuz ve etkin bir şekilde gerçekleştirilmesi. Şimdi bu dijital ödeme dünyasının, finansal teknolojiler dünyasının aslında en önemli icatlarından, en önemli kolaylıklarından bir tanesi. Dijital para kısmına geldiğimizde artık bunun kendi başına bir altyapısı üzerine inşa edilmiş. Burada Merkez Bankası'nın para arzı konusundaki otoritesinin ve tek merkez oluşunun çeşitli kullanım alanlarının, özellikle para politikalarının daha hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi konusunda gücünü arttıracak bir ayrı proje olarak ele almakta e, fayda var. E, Bununla birlikte tabii dünyada da aslında sizin de açılışta söylediğiniz gibi çok önemli yeni gelişmeler olmakta. Burada e, mesela önce Çin'de başladı bir dijital yuan projesinin hayata geçirildiğini, Shenzhen bölgesinde hatta halka dağıtıldığını, insanların cep telefonlarından Q R kodu okutarak e, marketlerde bununla alışveriş yapabildiğinin prototip çalışmalarının ve e, bunların propagandalarını gördük. E, aslında Çin bu anlamda öncü olabilir ama asla tek değil. İsviçre'de, Japonya'da, Avrupa'nın diğer ülkelerinde, e, hatta Amerika'da e, merkez bankalarının artık e, para politikalarına yeni araçlar eklemek için dijital paraları gündemlerine aldıklarını, bununla birlikte e, çalışma grupları oluşturduklarını ve pilot projelerin tasarladıklarını görüyoruz. Sayın Naci Ağbal'ın da açıklamasında e, dijital para konusunda artık Türkiye Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın da dijital lira konusunda bir Ar-Ge projesi vardır. Bunun kavramsal aşaması tamamlanmış durumdadır. Muhtemelen bizim P O C dediğimiz Proof of Concept'ine doğru şu anda işler e, şekillenmekte ve iki bin yirmi bir yılının ikinci yarısından itibaren de pilot testlere başlanmasının hedeflendiği kamuoyuyla paylaşılmıştır. E, dolayısıyla çok önemli bir e, gelişme olarak e, buluyorum. E, Amerika tarafında son dönemlerde yaşanan gelişmelere isterseniz e, gelelim.
Evet. Evet hocam, şimdi orada değil mi B D D K ve S P K'sı, yani Amerika'nın düzenleme ve açıklamaları var.
Sizin de söylediğiniz
Amerika'nın en büyük regülatörü e, O C C, federal bankaların ödeme yapma gibi işlemlerde blockchain ağını veya e, stable coin'leri kullanabileceğini söyledi. Şimdi bu aslında büyük bir e, önem arz ediyor. Tabii ne anlama geliyor? Lütfen bunu bize anlatın, biraz açalım bu konuyu.
Tabii ki. E, demiş olduğunuz gibi e, Türkiye'deki B D D K ve S P K ile belki karşılaştırmamızın e, mümkün olabileceği iki kurumdan e, bahsediyoruz. Burada S E C oranın, e, B D, oranın S P K'sı gibi, O C C de oranın B D D K'sı gibi ve oradaki hazineye bağlı bir kurum. Şimdi aslında e, konu yeni yıla girmeden önce başladı. Yani aralığın e, son iki haftasında oranın S P K'sı S E C tarafından iki önemli gelişme e, oldu. Birincisi e, bizim aslında çok merkeziyetsiz e, paralarla örtüştüremediğimiz, arkasında bir şirketin para arzında yüzde altmış, yüzde seksenler oranında e, söz sahibi olduğu bir projeye dava açıldı. Burada siz farklı bir proje yapıyorsunuz. Bunu bir sanki halka arz gibi değerlendiriyorsunuz bu dijital ödeme aracını. Dolayısıyla bununla ilgili bir soruşturma başlatılıyor diye. Hemen sonrasında da bizim stable coin dediğimiz, yani değerinin aslında bir itibari paraya, çoğunlukla da dolara eşitlendiği, e, paralar konusunda yine fiyat istikrarı üzerinden e, çeşitli regülasyonların gelmesi beklenmektedir. Bununla, bu alan regüle edilmelidir. Çünkü bu Fed'in e, Fed'in dolar para arzı konusunda ki etki alanını e, aslında bir çeşit e, sarsmaktadır gibi beyanların olduğu bir açıklamalar görüldü. Dolayısıyla piyasalarda da bir endişe hakim oldu bununla birlikte. Acaba yasaklanacak mı diye. Ee, yine arkasında bir başka borsanın olduğu bir başka e, stable coin üzerine de açılan bir soruşturma, bir e, dava var. Dolayısıyla endişeli bir bekleyiş vardı iki bin yirmi bir yılının e, ilk haftaları için. E, bir de mutlaka ekleyelim, e, bir önceki başkan diyelim artık, Trump'ın kendi bünyesinde oluşturmuş olduğu finansal çalışmalar grubunun da e, bu konuları mutlaka regüle edilmesi gerektiği, hatta belki yani yasaklama anlamında, yani biraz bu konulara e, ekstra temkinli yaklaşılması konusunda söylemleri vardı. Peki dün ne oldu? Dün diğer regülatör kurum, oranın B D D K'sı diyebileceğimiz O C C, e, çok net bir ışık açık, yeşil ışık yaktı bu konulara ve dedi ki bankalar blockchain teknolojisi network'ü diyelim, orada bir, o ağda bir paydaş olabilirler. Bu anlamda oranın dijital varlıklarının hem tutulmasında, hem işletilmesinde, hem gönderilmesinde artık etkin bir şekilde yer alıp bir paydaş olabilirler. Tabii ki bu konular riskli konulardır diye de bir uyarı yapılmış ama bizim gözetimimiz altında, B D D K olarak bizim gözetimimiz altında bu konuların çalışılmaya başlanması artık mümkündür. Biz O C C olarak bankaları bu konuda ne teşvik ediyoruz ne de caydırıyoruz. Bu anlamda lakin özellikle e, finansal istikrar, paranın istikrarı ve para politikalarının etkinliği açısından da hani bu konulara artık geçiş yapılması önemlidir diye çok güzel, çok net e, ifadeler e, oluşan, ifadeler içeren bir e, mektup yayınlandı. E, ve bunu bütün dünya geneline baktığımızda şu şekilde konumlandırmakta fayda var diye görüyorum. Şimdi e, para arzı haliyle merkez bankalarının tekelindedir. Merkez Bankası'nın bir numaralı görevi olan fiyat istikrarının e, sağlanmasındaki en etkin araçtır. İşte genişletici para politikaları, daraltıcı para politikaları. E, bütün dünya geneline baktığımızda pandemiden sonra genişletici para politikaları artık sınırına dayanmış vaziyette. Bu yüzden biz hatta bazı yerlerde uzun vadede negatif faiz oranlarını görüyoruz. Bu ne demek? Artık genişletici para politikalarının, işte teşvik paketlerinin limitine dayandığı, merkez bankalarının bu anlamda e, durumu sürdürmekte yeni araçları kullanması gerektiği anlamına gelmekte aslında dünyadaki diğer merkez bankalarının durumunda. Bizde durum biraz daha farklı. Enflasyonla mücadele kapsamında da e, öncelikle bu para politikalarında biraz daha farklı bir seyir e, izlendikten sonra şu anda son faiz artışları ile beraber bizde dünyadan biraz ayrışan bir durum var. Ama yine aslında konu büyük kapsamda aynı. Merkez Bankası'nın özellikle böyle bir yüzde beş enflasyon hedefi varken para politikalarını daha etkin kullanabilmesi için aslında dijital para, dijital Türk lirası çok net bir e, araç sunmakta. Blockchain teknolojisi de çok net bir e, bunun ekosistemini ve altyapısını sunmakta. E, Dolayısıyla burada biz önümüzdeki günlerde e, şöyle bir aslında gidişat da görüyor olacağız. Bakın hani yeni yönetimle birlikte Merkez Bankası'nda biz şunu gördük. İşte geç likidite penceresi, işte faiz koridoru gibi e, neredeyse bütün sayıyı gördüğümüzde e, onu aşan farklı faiz rakamlarındansa e, yeni yönetimle birlikte artık net tek bir e, faiz rakamı üzerinden bütün e, politikalar paylaşılıyor.
Evet.
Bu anlamda araçlar sanki azaltılmış gibi ama aslında toplanmış ve daha net mesaj için bir araya getirilmiş vaziyette. Dijital Türk Lirası projesi bu anlamda eğer ki düzgün hayata geçirilirse gerçekten Merkez Bankası'nın dünyadaki diğer dijital e, itibari paralarla rekabeti için birçok önemli. E, bir de e, vaktimiz varsa bir konuyu daha vurgulamak istiyorum. Teknoloji şirketlerinin şu anda Facebook gibi başta kendi paralarını çıkarma hazırlıkları var.
Evet.
E, dilerseniz biraz bundan da konuşalım.
Hocam süremizin sonuna geldik. Maalesef süremizin sonuna geldik.
Tamam, pekala.
Bir başka programda diyelim e, dijital şirketlerin kendi paralarını e, çıkarma konusunu da ele alalım ki zaten bu sene herhalde çok çok sık bir şekilde konuşacağız dijital varlıkları ki senenin başında önemli adımlar atıldı, önemli duyurular var.
Tamam.
iki bin yirmi biri bu, bu noktada hayal bile edemiyorum. Çok farklı başlıkları herhalde e, konuşabiliriz e, önümüzdeki günlerde. Bora Erdamar, çok teşekkürler aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim Şafak Hanım. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, bu keyifli sohbette de böylece teknoloji çağının sonuna gelmiş bulunuyoruz efendim. Şimdi programımıza bir nokta koyacağız. Veda zamanı.